Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Hem içeride hem de dışarıda yapılan açıklamalar var. Gözümüz kulağımız bugün biraz Amerika'da çünkü Halkbank davası var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, e, öncelikle ben kısa vadeli dış borcumuzla başlamak istiyorum. Yine hep nedense borçlarla rekor kırıyoruz. Yine bir rekor kırmışız. E, kısa vadeli dış borç stoku Kasım sonu itibariyle yüzde on dokuz nokta altı oranında artmış. yüz kırk beş nokta dört milyar dolar olmuş. Vadesine bir yıldan az kalan dış borçta yüz seksen dokuz milyar dolar olmuş. Çok büyük rakamlar yine, değil mi?
Ee, bir de Merkez Bankası'nın kasasının ekside olduğunu düşünürsen, çünkü Merkez Bankalarının kasası kısa vadeli borçtan daha fazla e, varlık içermezse o ülkede sorun var demektir. Ciddi sorun var demektir.
Hı hı.
E, biz bırak varlık içermeyi, Merkez Bankası borçlu. Dolayısıyla çok ciddi bir sorun. E, sanırım arkadaşlar borç yiğidin kamçısıdır diye e, yiğitçe borçlanıyorlar, ödenmeyi düşünmüyorlar. Ama yani icra memuru kapıya dayandığı zaman o borç yiğidin kamçısıdır diye harala gürele borç yapanların e, ne duruma düştüğünü de hepimiz biliriz.
Evet, peki e, biraz da dışarıya bakacak olursak hem I M F'den e, küresel için, dünya ekonomisi için e, bir yorum var. Ayrışma üretimi yüzde yediye kadar azaltabilir diyor. Ayrıca e, işte Davos toplantıları var. E, oradaki e, C E O'ların da ciddi resesyon endişeleri var. Hem e, C E O'lar hem de ekonomistler iki bin yirmi üç küresel ekonomik görünüm için kötümser diyorlar. Öyle öngörüleri var. Hem I M F hem de bu e, Dünya Ekonomik Forumu toplantılarından çıkan sonuçlara baktığımızda sadece Türkiye değil zaten dünyada da ciddi bir krizin iki bin yirmi üçte de devam edeceği görülüyor. E, onlarda öyle bir kriz varken herhalde bizi düşünmek bile istemeyiz, değil mi?
Şimdi e, bizde krizin iki şeyi var, e, ucu var. Bir, dışarıdaki krizden etkilenmemiz, bir de içeride kendi yarattığımız kriz.
Evet. Evet.
Şimdi e, kriz olduğu zaman işte her koyun kendi bacağından asılır diye e, her ülke kendini kurtarmaya çalışıyor. Diğerlerini pek düşünmüyor, çok hesap etmiyor. E, ge- gelişmiş ülkeler kendi ülkelerindeki enflasyonu e, indirmek için tedbir alıyorlar. Bunlar kırılgan ekonomileri çok olumsuz yönde etkiliyor. Ama adam kendi ülkesindeki vatandaşı petrol fiyatlarından, et fiyatlarından cak cak bağırırken Türkiye'deki durumu umursamıyor. Niye? Çünkü Amerikalılar da Amerika'da seçilmeyi düşünüyorlar. Onu öne alıyorlar. Yani kimse Türkiye'ye oturup düşünmüyor.
E bu e, Türkiye gibi kırılgan ülkelere, yüksek miktarda dış borcu olan, e, döviz kazanmakta başarısız olan ülkelere ciddi olarak olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla Türkiye e, böyle çift taraftan sopa yiyor. Hem dışarıdan sopa yiyor hem içeriden sopa yiyor. E, içeride yapılan işte ekonomik akla uymayan tasarruflar, israf, e, feasible olmayan yatırımlar, bol keseden harcanan e, paralar, is, e, yani bu şatafat düzeni Türk ekonomisinde ağır bir bedel ödetiyor. İki, işte kurların doğru yerde tespit edilmemesi içeride üretimi çok, yani rekabet şansını kaybediyorsun. Şimdi dünyada piyasa daralıp da rekabet şartları güçleştiği zaman sen bir de bunu kendi elinde daha da zorlaştırırsan o rekabette yer bulamıyorsun. Sonuçta üretim düşüyor. Ee, içerideki üreticiler e, güç kaybediyorlar. Ya üretimlerini kısıyorlar ya durduruyorlar ya onlar da ithalatçı oluyor. E, ihracatçı aynı şekilde dönemiyor. E, işin e, kötü tarafı yerli üretici de aşırı miktarda borçluysa e, o da batıyor sonuçta. Yani çünkü bir de işler kötü gittiği zaman borcunu hiç ödeyemiyor.
Peki bugün bir de e, Amerika'da önemli bir dava var. Halk davasına, Halkbank davasından bahsediyorum. E, davanın düşmesi için bir başvuru yapmıştı e, Halkbank. E, bunu da değerlendirmeye aldı Yüksek Mahkeme. E, bugün avukatlar dinlenecek. Mahkeme Halkbank'ı haklı bulursa da dava düşmüş olacak. E, tabii karar ne çıkarsa çıksın hukukçular da şöyle söylüyorlar. E, davanın karara bağlanması emsal teşkil edeceği için e, sonucun yani kararın birkaç aydan önce açıklanması beklenmiyor deniyorlar. Aslında birkaç ay da tam da seçime falan da denk geliyor. Ne diyeceksiniz bu Halkbank davası?
İşte e, aslında Halkbank davasını e, bir e, Türkiye'nin üzerinde demokrasinin kılıcı gibi sallıyorlar. Şimdi bu davada bizim Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla yargılanıp ceza almış, hüküm giymiş ve yatmışken Halkbank'ın kurumsal olarak ceza almaması e, pek mümkün değil. Burada e, sığındıkları bir tek şey var. İşte yabancıların yargılanmasıyla ilgili bir yasa maddesi. O, tartışmada o zaten. O yüzden dava bu kadar uzadı. O maddeye sokacaklar mı, sokmayacaklar mı? Ee, şimdi Amerika'da tabii yasalar Türkiye'deki kadar siyasetçilerin etkisine açık değil. Yani orada hakimler var. Bunlar bağımsız ve güvenceye sahip hakimler. Öyle kolay kolay da şey yapan adamlar değil. Siyasi etkilerle karar veren adamlar değil. Yani bizdeki gibi işte papazı serbest bırakın deyince serbest bırakan, tutun deyince tutan adamlar değil. Netice itibariyle adam işte Trump'ın, Biden'ın evini arayabiliyor, yasa karar veriyor, savcılar basıyor, evde evrak var mı yok mu arayabiliyor. Şimdi öyle bir ülkenin karar vermesini bekliyoruz. Ee, verilecek karar eğer evet Halkbank yargılanabilir, Amerikan mahkemelerinin Halkbank'ı yargılamaya hakkı vardır şeklinde çıkarsa Halkbank'ın bir ceza alması kaçınılmaz. Bunun emsal tes- teşkil edeceği de açık. Emsal teşkil edeceği için de eğer Halkbank böyle bir yolla sıyırabilirse başka firmalar da sıyıracaktır. Bu da yaptırımlara çok ağır darbe vuracaktır.
O yüzden e, bekleyip göreceğiz ama eğer Halkbank ağır bir ceza çıkarsa Türk ekonomisi açısından ve bütçemiz açısından oldukça ağır bir darbe olur.
Evet, yaşayıp göreceğiz onu da. Bakalım bugün nasıl ne, nasıl açıklamalar gelecek, ona da bakacağız, yarın bakarız. Peki e, konut satışları da açıklandı. Konut satışları iki bin yirmi iki yılında bir önceki yıla göre yüzde sıfır nokta dört azalmış görünüyor ama yabancıya yap-, yapılan konut satışları iki bin yirmi ikide bir önceki yıla göre yüzde on beş nokta iki artarak altmış yedi bin dört yüz kırk dokuz olmuş. Yani biz alamamışız ama yabancılar ülkemizden ev almaya devam etmişler.
Evet, e, çünkü özellikle Ukrayna-Rusya savaşı, işte Pakistan'a e, yapılan bir takım davetler, Afganlar, yani Türkiye'de yabancılar ev alarak kendilerine en azından bir oturma izni falan sağlamaya çalışıyorlar. Bir de kendi ülkelerinde bir sürü sıkıntı var. O sıkıntıdan kaçıp kurtulmak istiyorlar. Yani şimdi sana soruyorum, Afganistan'da, Kabil'de yaşamak ister misin? Yok. E birçok aklı başı yerinde Afgan'da yaşamak istemiyor. Tabii Türkiye'deki sıkıntı şu, bunlar e, sadece ekonomik olarak gelmiyorlar. Kendi kafalarındaki aslında kaçtıkları düzeni de buraya taşımak istiyorlar. En büyük sıkıntı o. İşte İranlılar geliyor, Ruslar geliyor, Ukraynalılar geliyor. Herkes geliyor. Hükümetin buna bir tedbir alması lazım. Ben Kılıçdaroğlu'nun e, piyasayı düzenleyebilmek açısından beş yıl yabancıya konut satışına yasak getireceğim şeyine katılıyorum. <clears throat> Açıklamasına katılıyorum. Çünkü hakikaten müthiş bir barınma krizi var. Şöyle söyleyeyim sana, Ankara'da periferide, yani düne kadar köy olan bir yer bölgede kiralar işte iki üç ay evvel beş bin liraydı. Ben beş bin lirayı duyunca şaşırmıştım. Ee, geçen gün aynı bölgeye gene gittim, bir emlakçıyla konuştum. Ee, emlakçının verdiği bilgiye göre işte beş bin liradan artık başlıyor. yedi bin beş yüz sekiz bine kadar çıkıyor. Bu hep topu iki üç aylık bir süreç. iki üç ay evvel beş bin lira işte kaliteli konutların kiralama rakamıydı. Ama aradan üç ay geçti.
Zaten artık
Ne demek yani yüz elli, <clears throat> yüzde yüz elli, yüzde elli bir artış, çok ciddi bir artış. Bu barınma krizini çözebilmek için derhal tedbir alınması lazım.
Zaten artık yabancılar evin sahibi, herhalde biz Türk vatandaşları da onların kiracısı olarak yaşamaya alıştık.
Tabii tabii. Yani şöyle bir olay yaşandı Ebru, bir tanıdığımız evden çıktım dedi. Niye dedik? İşte ev satıldı. Alan kim? Bir Afganlı. Ya da işte evi tahliye etmek için süresi var. Her gün adam kapıya geliyormuş, çık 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 diye taciz ediyormuş. Yani adamlar bir de yasa, hukuk, hukuk dinlemiyorlar.
Hı hı.
Ee, sonuçta evde kızlarım var demiş, çıkmış. Taşındığı evin de sahibi bir Afganlı. Ankara'da, bu Ankara'nın işte Esenboğa yolu üzerindeki O yeni yapılan e, bölgesinde. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Yani bu böyle çevrede gördüğümüz bir örnek sadece.
Dediğim gibi işte artık onlar evin sahibi, biz de onların kiracısı olarak yaşamaya alışacağız herhalde. Peki, çok teşekkür ediyorum ama bir zam haberiyle kapatmak istiyorum. Kötü haberi sona sakladım. Motorin litre fiyatına bu geceden itibaren geçerli olmak üzere bir lira beş kuruş zam yapılıyor diyelim. Bugün de böyle noktalayalım. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.